Ve Fethiye'den bir haber. Muğla'nın Fethiye ilçesinde yerleşik yaşayan üç İngiliz kanserli çocuklara yardım toplamak için on bir bin kilometre pedal çevirecek. Muğla'nın Fethiye ilçesinde yerleşik yaşayan üç İngiliz kanserli çocuklar için on bir bin kilometre pedal çevirecek. Muğla'nın Fethiye ilçesinde yerleşik yaşayan hayırsever İngilizler elli dokuz yaşındaki Alf Chappell, yirmi beş yaşındaki Sam Tucker ve yirmi yedi yaşındaki Luke Weller, İzmir'deki Doktor Behçet Uz Çocuk Hastalıkları ve Cerrahisi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavi gören kanserli çocuklara yardım toplamak için on bir bin kilometre pedal çevirecek. Hayırsever İngilizlerin bisikletle İzmir'den başlayacak yolculuğu yaklaşık dört ay sonra Güney Afrika Cumhuriyeti'nin başkenti Cape Town'da sona erecek. İngilizler yol boyunca birçok ülkeden geçerek hem Türkiye'yi tanıtacak hem de kanserli çocuklar için bağış talebinde bulunacak. Toplanacak yardımlar Doktor Behçet Uz Vakfı'na aktarılarak kanserli çocuklar için kuvöz, sağlık ekipmanı, bez ve ilaç temininde kullanılacak.
Donation wise for Doctor Behçet Uz Çocuk Hastanesi in Izmir. And uh, we intend cycling from Izmir to Cape Town in South Africa.
İngilizler bugün sabah saatlerinde bisikletleriyle Fethiye'den ayrılıp İzmir'e yola çıkarken seyahate yarın saat on birde Doktor Behçet Uz Çocuk Hastalıkları ve Cerrahisi Eğitim ve Araştırma Hastanesi bahçesinden başlayacaklar.
Yaşayan üç İngiliz arkadaşımız İzmir'den Cape Town'a on bir bin kilometre bisikletle pedal çevirecekler. Bizim için iyi bir e, duygu. Fethiye'den olması çok sevindirici.
Bunun amacı nedir abi?
E, bunun amacı e, İzmir'de e, kanserli çocuklara e, hizmet veren e, Behçet Uz Hastanesi yararına e, gittikleri güzergah üzerinde e, yardım toplayacaklar.
Uh, okay, we uh, finish.
Tamam boy. Tamam. All the best.
Good I will see you four months later.
Thank you. Thank you very much. Four months later.